Yeni bir videodan, yeni bir My Team kariyeri sezonundan herkese merhabalar. Bugün sonunda My Team kariyerinde dördüncü sezona start vereceğiz. Önceki sezona kıyasla çok güzel değişikliklerimiz var. Bunların hepsini birazdan ilk bakış şeklinde göreceğiz. Asıl bölüm, yani sezonun ilk yarışı yarın gelecek. Bu bölümde bu sezonki değişikliklere bakacağız ve gerçekten güzel sürprizlerim var. Yani bu sezona bayağı güzel şekilde hazırlandım. Özellikle kendi aracımızı yaparken abartısız söylüyorum, sıfır şaka, iki gün boyunca uğraştım. Yani bizim aracımızı adam gibi bir hale getirebilmek için iki gün boyunca uğraştım. Bu nedenle lütfen abone olmayı unutmayın. Şu anda da gördüğünüz üzere birçok izleyicimiz maalesef ki abone değil. Bu konuda destek olursanız çok sevinirim. Diğer değişiklikler olsun, sonrasında yeni motor sesleri vesaire, gerçekten fazlasıyla emek var. Bu nedenle abone olmayı unutmayın lütfen. Kendi aracımızı yapmak için dediğim gibi neredeyse iki gün boyunca uğraştım ve buna değdi. Birazdan ne demek istediğimi çok net şekilde göreceksiniz. Ve bu sene takımımızda Shelby eklentisi olacak. Bu Shelby nedir derseniz Ford'un daha da sportif bölümü olarak düşünebilirsiniz bunu. Nasıl ki Mercedes'te A M G varsa ya da B M W tarafında M-Power M bölümü varsa Ford tarafında da bu Shelby olarak geçer. Ve Shelby, yani Carroll Shelby, motor sporları tarafında ve otomobil dünyasında efsane bir isimdir. Kendisi Ford'un Le Mans yıllarındaki başarısındaki önemli isimlerden birisidir. Ken Miles ile birlikte çok başarılı işler yapmıştır ve sonrasında Ford'un yol araçlarında da Mustang bölümünde de güzel araçlar üretmiştir. Bu nedenle bu sene Shelby logoları aracımızda yer alacak. Bunun sebebi ise aracın biraz daha sportif görünmesi. Geçen sene aracın Alpine'e benzediğini ve F bire yakışmadığını söyleyenler vardı. Bunu düzeltmek için çok fazla uğraştım ve bence oldu. Bu sefer oldu. Umuyorum ki beğenirsiniz. Dediğim gibi çok fazla uğraştım adam etmek için aracı. Bu sene kurallar değişti. Regülasyonlar konusunda bayağı büyük bir değişiklik gördük. Ve bu nedenle umuyorum ki gridde biraz daha farklılık görebiliriz. Ve yeni takım arkadaşımız olacak. Bunun sebebi ise Ricciardo'ya mağlup olmamız falan değil. Çünkü Ricciardo'yla olan puan farkının nereden geldiğini herkes biliyor. Motor sorunları olmasa çok rahat şekilde önündeydik Ricciardo'nun. Ricciardo'yla yollarımızı ayırma sebebimiz takımın içerisindeki dinamiğin oluşmaması. Rosberg'le farklı bir hava yakalamıştık. Bunu tekrar oluşturabilmek için Ricciardo'yla yollarımızı ayırıyoruz. Performans konusunda Ricciardo'dan zaten daha iyi olduğumuz sezonun ikinci yarısında ortaya çıkmıştı.
Ve bu sene motor sorunları yaşamamak adına hem şasi bölümünde hem de motor bölümünde çok fazla çalışma yapıldı. Yeni bir motor konseptine sahibiz. Yeni bir araç konseptine sahibiz. Ve motor sesleri değişti. Yani bu sene farklı bir motorumuz olduğu için motorun sesi değişecek. Bunun da haberini vermiş olayım şimdiden. Yarın zaten daha detaylı şekilde aracın detaylarını göreceksiniz. Şimdi geçen sene yaşadığımız sorunlar gerçekten çok can sıkıcıydı. Spa'da yarış dışı kaldık, Silverstone'da yarış dışı kaldık. İspanya yine aynı şekilde. Fransa'da saçma sapan bir sorun yaşandı. Ve bunlar bizi maalesef ki şampiyonadan düşürdü. Bu sene bunlar yaşanmayacak diye düşünüyorum. Takvimi zaten az önce gördünüz. Bu sene Kanada Grand Prix'si geri döndü. Şimdi yeni araçlara bakıyoruz. Bu seneki yeni araçlar Williams gördüğünüz üzere yeni bir ortağa sahip. Geçen sene Porsche ve Williams ortaklığı iyi şekilde yürümediği için ortaklık bitirildi ve Porsche'nin yeni bir ortağı var. Haas'ı görüyoruz. Bu sene Castrol takımıyla bir işbirliğine gidildi. Haas tarafında gördüğünüz üzere. Ve geldiğimizde Audi'yi görüyoruz. Audi Alfa Romeo'nun yerini aldı. Sauber'le işbirliği sonrasında Audi'nin F bire geri döndüğünü görüyoruz. İkinci sezonda ayrılmıştı F birden ama şimdi geri döndüler. AlphaTauri tarafında bir değişiklik yok. Geçen yılla aynı renk düzeni olarak bir değişiklik yok bu konuda. Ferrari F bir yetmiş beşin görünüşüne sahip S F yirmi bir böyle bir görüntüye sahip olacak bu sene. Gerçekten kaliteli göründüğünü düşünüyorum açıkçası. Alpine tarafında B V T etkisini görüyorsunuz. B V T sponsorluğu Alpine'de etkisini göstermiş durumda. Ve Aston Martin geçen sene biraz tepki almıştı. Bu nedenle eski renk düzeni geri döndü. McLaren tarafında çok büyük bir değişiklik yok. Hemen hemen sadece renklerin yerleri değişti. Ve gelelim bomba takıma. Red Bull Porsche ortaklığı. Geçen senenin şampiyonu Red Bull bu sene Porsche motoruna sahip olacak. iki bin yirmi altı yılında gerçek hayatta Porsche ile Red Bull'un anlaştığı söyleniyor. Bu nedenle bu sene Porsche Red Bull'la beraber yoluna devam edecek Williams'ın yerine. Ve gelelim diğer bir bomba sürpriz. Brawn G P Mercedes temalı Mercedes'in yeni aracı. Gördüğünüz üzere Brawn G P'ye oldukça benzer bir Mercedes var ama tabii ki Mercedes'in kendi etkisi de araç üzerinde devam ediyor.
Ve şimdi gelelim artık az soliste. İki gün boyunca uğraştığım ama sonunda güzel olan bir araç karşınıza çıkacak. Şimdi sizi Shelby Ford Ceyhun Balçık F bir takımının yeni aracıyla baş başa bırakıyorum.
Our new parts have completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend.
Gerçekten inanılmaz güzel bir araç sizleri bekliyor. Ve işte gördünüz, güzellik karşınızda.
Our income's solid at the moment. We should start considering where we can look to invest the profit we're making back into the team.
Yepyeni bir şasi, yepyeni bir motor ve sonunda güzel bir direksiyon. F birin kendi F O M aracından kurtulmuş bulunuyoruz. Yeni sponsorlarımız var. Gördüğünüz üzere kendi sponsorlarımı da aracın üzerine ekledim. Gaming Gen ve Asus logoları aracın üzerinde var. Ve aracın çok daha karizmatik ve sportif göründüğünü söyleyebiliriz. Yan bölümde bahsettiğim üzere Shelby logoları mevcut. Yine Ford'un kendi renkleri var. Kırmızı, mavi ve beyaz şeklinde. Bu sene bu şekilde yarışacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi iki gün boyunca uğraştım ve on dört numaraya da geri dönmüş olduk. Yeni takım arkadaşımızı görüyorsunuz. Lewis Hamilton bu sene bizim takım arkadaşımız olacak. Bunun sebebi ise Hamilton'ı Mercedes'ten alırsam belki diğer takımlarda da bir değişiklik görebiliriz umuduydu. Bakalım birazdan bunu da göreceğiz. Ayrıyeten yeni tulumlarımız da var pilotlar konusunda. İşte gördüğünüz üzere geçen yıla benzese de alt bölüm bu sene siyah ve yan bölümler beyaz renk düzeniyle şu anda karşınızda. Evet, aracı görüyorsunuz. Yani gerçekten özellikle yan bölümü çok güzel.
Hey boss, I think we could better manage our time by organising some team activities.
Shelby logosunun olduğu bölüm, Ford logosu ve arka kanatta Mustang logosu mevcut.
Head to the activities screen to see what we have available.
Gayet güzel. Bahreyn'de iyi bir şekilde sezona başlamayı umuyorum. Lütfen bu sene sadece aracın görünüşüne bakıp sezonu bırakmayalım. Çünkü sadece araç görünüşüyle sezon ilerlemiyor. Bildiğiniz üzere. Önemli olan rekabet ve seyir zevki. Bu sene daha iyi olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın ve videoya da beğeni atarsanız güzel olur. Yorumlar kısmına görüşlerinizi bekliyorum. Ve ayrıyeten beni Instagram, Twitter ve Twitch hesabımdan takip edebilirsiniz. Yarın yine My Team kariyeri yayında olacak. Ara vermeden devam ediyor olacağız. Sonraki bölümde, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.